Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Eren. Yavaş yavaş konuşabilmeye başladım. Hala tam sesli bir şekilde konuşamıyorum. Su içmeden konuşamıyorum. Yaklaşık bir iki hafta sonra videolar bomba gibi gelmeye devam edecek. Fakat bugün bildiğiniz üzere iki bin yirmi bire girdik ve bizim ve beni izleyen insanların deli gibi sevdiği flash oyunlar vardı. iki bin yirmi cidden çok kötü bir yıldı. Oyunlar anlamında da kötü bir yıldı çünkü maalesef ki Adobe Flash Player desteğini kaldırdı. Her yerden ve sürekli Microsoft'ta böyle bir yazı çıkıyordu. otuz bir Aralık'ta desteğini çekecek Adobe Flash Player silin diye. Ve ben Flash oyunu aşığı biri olarak iki bin yirmi bire girer girmez bu sabah uyanır uyanmaz şunu denemek istedim. Oyun skora giriyorum. Sevdiğimiz oyunlardan birisi olsun. Drift Arabaları diye bir oyun. Adobe Flash Player gereken bir oyun. Sesim böyle olmayacak bu arada arkadaşlar. Düzelecek yavaş yavaş. Şu an hala boğazım ağrıdığı için çok kısık konuşuyorum. Çok kendimi kasarak konuşuyorum. Ve Drift Cars. Sabah tüm heyecanımla bunu yaptım. Evet, oyun açılmadı. Dedim ki niye açılmadı? Sonra buradan izin vere bastım ve açılmıyordu. <laughs> Evet, Adobe Flash Player desteğini çekmiş galiba. Bu bir Unity oyunuymuş ama. Adobe Flash Player gereken bir oyun. Genelde iki boyutlu oyunlar bunu isterler. Adobe Flash Player isteyen bir oyun.
Tehlikeli bir
Çok heyecanlanıyorum her açılmadan önce ya. Ve yükleniyor. Evet. Tamamen Flash Player gereken bir oyun bu. Hadi açıl artık. Açıldı. Yoksa bizi kandırdılar mı? Yoksa bu bir reklam projesi miydi? Bakın. Adobe Flash Player gereken bir oyun oynayabiliyorum şu an. Hani Adobe Flash Player kapanacaktı? Ha? Bu soruları sabah kendi kendime sordum. Ve sonra dedim ki haberin devamını okuyayım. Şurada şöyle bir ibare var. on iki Ocak. bir Ocak tarihi itibariyle Adobe Flash resmi ömrünü tamamladı. Yani artık desteğini çekmeye başlıyor. on iki Ocak'ta ise Adobe oyuncularına ise tüm Flash eklentileri artık hiçbir içeriği oynatmayacak. Yani on iki Ocak'a kadar bütün Flash oyunları oynayabiliriz. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz kardeşim? Biz Flash oyunu oynamayı seviyorduk ha. Ve ben de şuna karar verdim. Bu olay olmadan gelmiş geçmiş en çok sevdiğimiz birkaç Flash oyunu oynayacağım. Bu oyuna bayılırdım. Ben çocukken voleybol oynuyordum ve bir ara badminton kulübü vardı ve güzel kızlar vardı. Badminton kulübüne yazılmayı düşündüğüm zaman bu, bu oyunu çok oynamıştım ve cidden eğlenceli bir oyundu. Bu tarz küçük birkaç tane şey oynayacağım. Zor bir oyun birazcık. Başlayalım. Level'larımız var. S ile oynuyorduk diye hatırlıyorum. Level level şimdi herkesi yenmeye çalışacağız. Birkaç tane taktiğimiz var oyunda. İşte orada smaç atmam gerekiyordu. İşte bu. He, ne oldu? Çözmeye başlıyorum. Kalk ve smaç. Badminton ve voleybol kulüplerine yazın arkadaşlar. Gacı düşürebilirsiniz. Eğlenceli aktiviteler bunlar. Basketbol. Sırf gacı içinde işin şakası bu tabii ki. Spor çok önemli bir şey. Ben hayatım boyunca spor yaptım. Bu YouTuber olana kadar. Çok fazla spor yaptım. Şimdi ikinci bölüm ve karşımızda bir gacı var. Böyle çıt hop diye smacı atarsam ne yapabilirsin ki? Sesim bu arada iyileştiği zaman video atmaya devam edeceğim arkadaşlar tabii ki.
İçinden geçiyorum ya. İçinden geçiyorum ya. Arkadaşlar bir şehir efsanesine göre voleybolda yenebildiğiniz kızlar size aşık olmuş. O yüzden voleybolda kızları yenin. Böyle bir saçma bir şey uydurdum derken Gacı ve Gacı dur, Gacı comeback atıyor, sakin. Bağıramıyorum ama yendim. Little Timmy. Sal beni Little Timmy. Bu çok iyi oynuyor diye hatırlıyorum. İşte. Ya ben bu oyunu oynuyorum. Evet, bu galiba en zoruydu arkadaşlar. O zaman yenmekte zorlanıyordum kendisini. Gördüğünüz gibi şov yapa yapa yenmeye çalışıyorum. Illuminati kafalı bir arkadaş. Bunu yedi sıfır yenersem arkadaşlar twerk yaparım. Ben bunu çocukken kadar zor yeniyordum lan. Şu an Sharapova gibi oynuyorum arkadaşlar. Çok iyi kurtardım. Win. Huu. Bu finaldi bence. Aa, final değilmiş. Top Hat Sam. Swap. Bitmiş olmalı. World Champion Spike. Birinci buymuş. Gel bakayım babanı Spike. Seni yedi sıfır yenersem ne yaparsın? Ha, kastı orada gördünüz. Smaç'ın kralıydı o be. İzle. Zıvap. Çok iyi defliyor. Smaç'ın babası. Bir tane daha geliyor. Ya donuyor orada. Oğlum çok zorluyor lan. Bunu ciddiye alacağım arkadaşlar. Buraya kadar gelmişken veremem maçı. Ay, bir tane daha vurursa gol bu arada. İşte bu, hadi be yavrum. Hadi yavrum. Aa, dünya şampiyonu oldum. Yeah bebeğim. Az oynamadık bu oyunu. Başka aklıma gelen bu var arkadaşlar. Bu oyuna bayılıyordum. Bunlar yüksek ihtimal kanalda atmadığım flash oyunlar çünkü. Bir oynayayım dedim. Ya niye tam ekran olmuyor?
All of a sudden, something hit me about thigh high and rolled me over on my back.
Bu arada gençler bu ameliyat sürecinde yaklaşık sekiz kilo verdim. Ameliyatla ilgili video gelecek zaten. Ameliyat olduğum videosu gelecek. Kontrol A ile ısır diyor. Tamam. Şimdi bakın bu şöyle bir oyunda arkadaşlar. İniyorsunuz. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Gel buraya. Aa, Böyle çok stres atmalık bir oyunu bu. Her şey böyle patlayabilirsin bak. Hey yavrum gel buraya bakayım. Koştum. Bu biraz böyle eğlenceli bir oyun. Burada normalde bağıra çağıra oynardım bu oyunu ama. Düş bebeğim. Düş bebeğim. Hadi yavrum. Bu oyunlara ben bayılıyordum. Çok eğleniyordum. Arada bir hala bile oynuyorum derken gel buraya yavrum. Sen buraya gel. Buraya sarmaya Amerikan oyunu indireceğim. Süpersin. İşte bu. Aa, bir tane bir şey geliyor. Bunu kaçırmamam gerekiyor. İşte bu. Oh my god, oh my god, oh my god. İşte bu bebeğim. Başka var mı? Başka var mı gazabıma uğramak isteyen? Hı? Var mı lan, var mı lan? Atlar matlar geliyor derken. Sen buraya gel. Şş, kaçamazsın yavrum. Kaçamazsın bebeğim. Ha, ne oldu? Aya mı çıkacaktın sen? Amerikan'ın oyunu. Aya çıkamazsın kardeşim burada. Köpek balığı Mücahit. Müco! İçinden geç ortamların Müco! Acun Ilıcalı'nın uçağını düşüyorum. Eksene bizi çağırmadı işte Acun Ilıcalı'yı öldürdüm. Özür dilerim Acun Ilıcalı. Bu arada yeni sihirli annemi çok ısınmadım arkadaşlar. Çok karanlık geldi bana. Bize yeni sihirli annem çıkacak derken bu çok hızlı bir uçak. Bu, <laughs> bu ne? Bu nasıl bir uçak ha? Süper Transporter. Kardeşim bu ne ya? Tır uçak yapmışlar. Monaco. Başka var mı lan? Bu ne? Uy, kuşlar geçiyor. Huhu. Bedava açık büfe. Açık büfe. Başka kimi yiyebilirim? Başka kimi yiyebilirim? Ananı. Bunu almam lazım. Ha, ne oldu? Kaçabileceğini sandın lan. Görünmez oldu. U F O yakaladım ulan. Ben U F O yakalayan bir köpek balığıyım ulan. Only a five miles left. Sesim ne kadar garip değil mi? Manya. Ya buraya kardeş. Köpek balığı izleyen bizi siz mi sandınız lan? Yuhu. G T A'nın gibi bir haritası var. Çok eğlenceli bir oyun. Hızlı bitiyor ama eğlenceliydi. Bu oyunları oynamanızı öneririm arkadaşlar. Eğlenceli oyunlar. Sonra çocukken oynadığım oyunlardan diğer birisi de buydu gençler. Bunu seviyordum. Bu Bowling Classic diye bir oyun. Böyle zıbap diye vurduğunuz zaman size onun düşmemesi imkanı yok. Bu arada arkadaşlar bowling'de çok iyiyimdir. Bana bowling'de V S atan varsa tokatlayabilirim. Keşke burada falso atma olsa. Var mı falso? Vurur onu. Ya ben diyorum ha bu iş bak. Oyunda bile spare attım. Şimdi strike geliyor. Zıp. Bu arada bu strike aga. Bu gerçekte de strike olurdu. Tam ortadan atmamanız gerekiyor gençler bowling'de. Sizlere bir taktik. Şu bakın. Mouse'un olduğu yerden vurmanız lazım. Bu oyunla ilgili bir anım var. Evet. Girişini bile hatırlıyorum ya.
Geçelim burayı. Bu oyun arkadaşlar benim bir dramatik oyunum. Bir gün bir arkadaşımın doğum günüydü sanırım. Bir arkadaşımla misafir miydik, arkadaş mıydık hatırlamıyorum da. Bu oyun oynanmıştı ve yaklaşık yedi sekiz kişi vardı. Ve herkes bu oyunu oynamıştı fakat ben oynayamamıştım. Ve o zaman elimizde internet yoktu. Ve bu oyuna gözleri yaşlı bir şekilde oynayamamıştım. Evet. Ve şu an o çocuk YouTuber oldu. Ya za. <laughs> Bu oyun o kadar içim gitmişti ki oynayamadığım için. Çok eğlenceliydi ve ben bilgisayar oyunlarına bayılıyordum. Bu oyunu hatırlıyorum ve o günü unutmamışım. Nasıl iç ettiyse arkadaşlar. Derken bu oyunu niye sırf ileri geri mi yapabiliyoruz? Çok da dandik bir oyunmuş ya. <laughs> Oyunda sadece ileri geri yapabiliyoruz oğlum. Ne, ne biçim bir oyun bu? E, sağ sol yapamıyorum. Ha, yapabiliyorum. Ha, okey. Çok kötü şeyleri, kontrolleri. Anam. Ana. Ha, ezmemem gerekiyor. Geç la karşıya. Aga be, bu oyunu gördükçe aklıma o gün geliyor. Gözlerim doluyor. Ama şimdi yüz binlerce kişi bu oyunu oynuyoruz ve izliyoruz. İşte arkadaşlar bu yüzden YouTuber olun. Beni şikayet edeceğiz. Bu yüzden hedeflerinizden vazgeçmeyin. Tamam, yavaşladım dayı bak. Canım iste- katil kamyon oyunun ismi. E, geçe karşıya. Ha, yavaş geçmem gerekiyor. Tamam. Ha, beni son anda şikayet etmeye çalıştı, edemedi. Direkt acı. Ay. Aha dur. Kırmızı ışıkta durmamız gerekiyor. Oyun garip bir oyun. Hem eğitici bir oyun. Hem de insanların arabalarını eziyoruz. Yavaş git diyor. Tamam. Çok yavaş gittim geldin ya. Burada bir Allah. Yavaş yavaş polis amcayı ezsem bence bir şey olmadı. Oo, hmm, mey. Hanımefendi atayım sizi. Bir şey diyeceğim. Arabayı süren insan da hanımefendiye benziyor. Hanımefendi size atabilirim arabaya. Köpeğiniz de güzelmiş. Köpekleri severim. Hanımefendiyle hiçbir şekilde alakam yok. Peki polisi ezersen mesela. Polis amca. <laughs> <laughs> Eğlenceliymiş. Kış sürüşü müydü oyunun ismi? Bu oyun o oyun mu lan? Dev tekerler miydi oyunun adı? Abi bir de bildiğiniz ben demirci oyuna bayılıyordum. Bu oyun o oyun değil ya. Bu aynı mekaniklerde bir oyun daha vardı. Dur onu da açayım. O oyunu şu an bulmazsam deliririm arkadaşlar. En popüler araba oyunlarında falan olmalı ya. O kral oyunda mı vardı acaba? Ha, o oyunu bulmazsam delireceğim. O oyun neydi? Onu ben sabaha kadar bulacağım oğlum. Oo bebeğim. Şimdi birinci olup çıkıyorum hemen. G G. Geri nasıl gidiyorduk onu hatırlamıyorum mesela. İlerleyen rakipler çok zor olacak bu arada. Öf. Aga <laughs> öldürme beni artık ya. Hii, küstüm. Ama benim dediğim şu oyuna çok benziyordu. Bilenleriniz varsa bana yazabilir mi arkadaşlar? Bu oyunla aynı mekanikte, aynı grafiklerdeydi. Yuh, bu oyun iki bin on sekizde mi çıkmış? Ben bunu biliyorum. Bakın arkadaşlar, herkes yenmeye çalışacağız. Y T. Bakın böyle gidiyoruz. Hop. Hop. <laughs> Oyun eğlenceliydi aslında. Allah. İşte böyle. Ama grafikleri çok eğlenceli işte. Hop tek. Hop tek. Böyle böyle indiriyoruz insanları. <laughs> Çok kolay indirmedim ya. Stage'leri geçmemiz gerekiyor. Aha. Sen kaşınıyorsun. Gel buraya. <laughs> Aslında insanlara böyle hayvan gibi fokus yapa yapa saldırdığınız zaman oyunu yenmeme ihtimaliniz yok. Kolay bir oyun. Ben Legolas'ım aga. Bu o oyun mu ya? Bu oyun değil arkadaşlar. Buna benzeyen bir oyun vardı. Bulur musunuz? Bak health, meyalt her şey aynı. O oyunu bence bulabiliriz ya. <coughs> What the fuck? Ne alaka? <laughs> Nasıl bir oyun? What? Ama mobil oyunmuş da buraya mı uyarlamışlar? What? Nasıl bir oyun lan bu? Basılı tutmamız gerekiyor. Ne kadar insan toplarsak o kadar iyi sanıyorum. İki kişiyiz şu an.
Gel gel gel. Ne oluyor ya? Beni teşekkürler arkadaşlar. Bu bitmeden Flash Player on ikisinde ayın gidecekmiş. on iki Ocak'ta tamamen yok olacak. Bu olmadan bir video çekeyim dedim ve özledim video çekmeyi ama bu şekilde konuşabiliyorum. Bağıramıyorum daha çok veya daha uzun soluklu konuşamıyorum. Olabildiğince kısa kısa konuşmaya çalıştım. Bunları birleştirip yayınlamaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İyi dilekleriniz için teşekkürler. bir iki hafta sonra ortalama hatta on gün sonra tekrar yayınlara ve YouTube videolarına başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.